Bahçe teresinin, Lepidium sativum, insan vücudu için birçok faydası bulunmaktadır. İşte bunlardan bazıları. Besin değeri yüksek. Vitaminler. Özellikle K vitamini açısından çok zengindir. Ayrıca C ve A vitaminleri ile B grubu vitaminlerini de içerir. Mineraller, demir, kalsiyum, potasyum, manganez ve fosfor gibi önemli mineralleri barındırır. Lif, iyi bir lif kaynağıdır. Protein, tohumları yüzde yirmi bir eksi yirmi beş oranında protein içerir. Yağ ve karbonhidrat, tohumları iyi bir enerji kaynağı olan sağlıklı yağlar, yüzde yirmi üç eksi yirmi beş ve karbonhidratlar, yüzde otuz eksi otuz dört içerir. Sağlığa faydaları. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Yüksek C vitamini içeriği sayesinde bağışıklık sistemini destekler ve enfeksiyonlara karşı direnci artırır. Kemik sağlığını destekler. Yüksek K vitamini içeriği kemik oluşumu ve sağlığı için önemlidir. Osteoporoz riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Kansızlığa iyi gelir. Demir içeriği sayesinde hemoglobin seviyesini yükseltir ve anemi riskini azaltır. Sindirim sistemini düzenler. Lif içeriği sayesinde kabızlık ve hazımsızlık sorunlarına iyi gelir, bağırsak hareketlerini düzenler. Kan şekerini düşürmeye yardımcı olur. Kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olabilir, bu nedenle diyabet yönetimine destek sağlayabilir. Kalp sağlığını korur. Tohumlarındaki omega eksi üç ve omega eksi altı yağ asitleri kalp sağlığını destekleyebilir. Potasyum içeriği kan basıncını düzenlemeye yardımcı olabilir. Antioksidan özellikler gösterir. Fenolik bileşikler, fitosteroller ve tokoferoller içerir. Bu antioksidanlar serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önler ve çeşitli hastalıklara karşı koruma sağlar. İltihap önleyici etkiye sahiptir. İçerdiği bazı bileşikler vücuttaki iltihap seviyesini düşürmeye yardımcı olabilir. Solunum yollarına iyi gelir. Balgam söktürücü özelliği sayesinde öksürüğe iyi gelebilir ve astım semptomlarını hafifletebilir. Akciğerlerin temizlenmesine yardımcı olabilir. Toksinlerden arındırır. Vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olabilir. Cilt ve saç sağlığını destekler. Lapa olarak kullanıldığında cilt lekelerine iyi gelebilir. Saç derisini besleyerek kepeklenmeyi önleyebilir ve saç dökülmesini azaltabilir. Hafızayı güçlendirebilir. İçerdiği bazı yağ asitleri hafızayı destekleyici etkilere sahip olabilir. Adet döngüsünü düzenleyebilir. Bazı fitokimyasallar adet döngüsünün düzenlenmesine yardımcı olabilir. Anne sütünü artırabilir. Protein ve demir içeriği sayesinde emziren annelerde süt üretimini destekleyebilir. Uyarılar. Bazı kişilerde alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Kan sulandırıcı ilaç kullananlar veya ameliyat öncesinde olanlar tüketirken dikkatli olmalıdır, çünkü kan pıhtılaşmasını etkileyebilir. Tiroid sorunları olanlar aşırı tüketimden kaçınmalıdır, çünkü iyot emilimini etkileyebilecek bazı bileşikler içerebilir. Düşük tansiyonu olanlar tüketirken dikkatli olmalıdır, çünkü kan basıncını düşürücü etkisi olabilir.
Diyabet ilaçları kullananlar kan şekeri seviyelerini yakından takip etmelidir, çünkü bahçe teresi kan şekerini düşürebilir. Bahçe teresi, dengeli ve çeşitli bir beslenme düzeninin parçası olarak tüketildiğinde insan sağlığı için değerli faydalar sağlayabilen bir bitkidir. Ancak herhangi bir sağlık sorununuz varsa veya düzenli ilaç kullanıyorsanız, tüketmeden önce doktorunuza danışmanız önemlidir.